Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarındayız. Bugün Y D P Genel Başkanı Sayın Erhan Arıklı'yı ziyaret ettik. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz efendim, bizler de iyiyiz.
Bizleri izleyen herkese iyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Efendim, bildiğiniz gibi son iki haftadır sağlık sendikalarının eylemleri neredeyse her gün, her hafta iki üç farklı eylemle görüyoruz. Hazır değiliz diyorlar ve bildiğiniz gibi bir Temmuz'da da kapılarımızı açtık ve şu an bugün itibariyle beş yeni vakamız var. Öncelikle sizden gündemi değerlendirmenizi rica edebilir miyiz?
Yani sağlık çalışanları elbette ki haklı. Haklı olarak e, hükümetten taleplerde bulunuyorlar ve diyorlar ki altyapıyı hazırlamadan kapıları açmayın. Ha, ideolojik düşüncede olan bir kısım insanları ayırıyorum. Yani ideolojik düşüncede olanlar güneyden ne gelirse gelsin razıyız. Güneyde bütün kapılar açılsın. Gidiş gelişler testsiz devam etsin. Ama Türkiye'den gidiş gelişleri durdurun diyen ideolojik saplantıda olan kişiler var. Onlara göre Kıbrıs bir bütün, hastalık güneyde de varsa, kuzeyde de varsa bu bizim sorunumuz. Dolayısıyla orada her gün uçaklarda gelenlerden birkaç tane vakayla karşılaşılması hiç problem değil. O gidiş gelişlerin artmasından, kapılardaki o kontrolün olmamasının olmasından asla rahatsız değiller onlar. Ama Türkiye ile ilgili çok ciddi bir kampanya yürütüyorlar. E, haklılık payları da var. Şimdi geçen gün mecliste de yaptığım konuşmada söyledim. Yani halk niye bu feveran edenlere kulak asmak zorunda ya da paniğe kapılıyor? Çünkü size güvenmiyor. Hükümet olarak size güvenmiyor. Siz altyapıyı bir türlü hazırlamadınız. Yani güneyde her gelen uçakta her gün bir iki tane vaka güneydeki insanları niye telaşlandırmıyor? Niye o insanlar paniğe girmiyor? Niye kapıları kapatın diye kampanya yapmıyorlar? E, vaka sayısı bini geçti orada. Sebep şu, vatandaş devletine güveniyor. Devletin gerekli altyapıyı oluşturduğundan emin. Aynı şey Yunanistan için de geçerli. Yunanistan da gerekli altyapı hazırlıklarını yaptı. Türkiye dahil bütün ülkelere kapılarını açtı. Vatandaş da biliyor ki benim devletim bir salgın olması halinde, bir hastalık olması halinde gereken tedbirleri aldı, beni tedavi edecek diye düşünüyor. Ama burada öyle değil. Niçin? Çünkü senin bir hala da pandemi hastanen yok. Sadece edebiyatındasınız. Yani Türkiye'den ventilatörler alınmış, hala daha kutuları açılmamış. Bahar, bunlar ne zaman açacaksınız ve e, deneyeceksiniz, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Belki bozuk. Nasıl teslim aldınız?
Test kitlerinin sayısı işte azaldı, çoğaldı, ancak şu kadar yapabiliriz. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen bir turizm ülkesisin. Yani senin elinde şu anda en azından belki yüz bin tane test kiti hazır olmak zorundaydı. Ventilatörlerin sayısı belki bine ulaşmalıydı. Çok uçuk bir rakam gibi gelebilir ama bir milyon turist ağırlayan bir ülkeden bahsediyoruz. Aynı şekilde altmış yetmiş bin sürekli burada kalan öğrenciden bahsediyoruz. Öğrenci ailelerinden bahsediyoruz. Askerlerden ve asker ailelerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla elinde müthiş miktarda birkaç yüz bin test kitin hazır olması lazım ki ondan sonra sen kalkıp da vatandaşlara ve dünyadan, dünyadaki işte turizm örgütlerine ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tatil yapmak isteyen insanlara tıpkı Güney gibi ben her türlü hazırlığımı yaptım, hiçbir sıkıntım da yok, buyurun gelin diyebilirsin. Ama sen şu anda bunu yapamıyorsun. En fazla beş yüz kişiye e, ağırlayabilirim diyorsun bir günde. Niye? E, test kitin yetersiz e, ve e, ancak bu kadar yapabiliyorum. Teknik olarak yeterli e, şey veremiyorum, hizmet veremiyorum diyorsun. E, bu olacak şey değil. Yani beş yüz tane ya da bin tane günde gelen yolcuyla sen turizm sektörünü ayağa kaldırabilir misin? Şu anda bütün oteller işçi çıkarmaya başladı bu ay itibariyle. E, dün işte dört yüz küsür kişi çıkartıldı. Önümüzdeki günlerde bir başka otel bine yakın insan çıkartacak. Bunların hepsi işsizler ordusuna katılan yeni yeni insanlar. Hepsi aile geçindiriyor. Ve sen devlet olarak bunların hiçbir sorunuyla ilgilenmiyorsun. İşin gücün sadece memur maaşlarını ödeyebilmek. Ya elbette ödeyeceksin. Ama yani öbür tarafta işsiz kalan binlerce, on binlerce insan da senin problemin. Onlar da düşünmek ve onlar için de gerekli tedbirleri almak zorundasın.
Tabii efendim, bir de bu arada biliyorsunuz gene geçtiğimiz hafta e, esnafın e, bir e, yürüyüşü vardı.
Yürüyüşü vardı.
Girne'den Lefkoşa'ya yürüdüler ve onların da e, eylemleri devam ediyor hala aslında, eylem çadırları Başbakanlığın önünde. E, esnaf da tabii ki çok zor durumda. E, bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ya esnaf zor durumda, reel sektör denilen o esnafı desteklemek için güya kredi paketleri açıkladılar. İkinci paket buna yönelik. Ve ben meclis kürsüsüne yine çıktım konuştum. Dedim ki arkadaşlar, siz sadece faiz desteği vererek esnafı, reel sektörü desteklemiş olamazsınız. Mümkün değil. O krediye bu esnafın ulaşma yollarını kolaylaştırmak, o kapalı yolları açmak zorundasınız.
Esnafa sen dersen ki Ocak ayına kadar, yirmi Ocak iki bin yirmiye kadar şayet e, devlete herhangi bir borcun yoksa sen ancak kredi alabilirsin. Sosyal sigortalara borcun yoksa, vergi dairesine borcun yoksa kredi alabilirsin dersen, çekin dönmediyse, dışarıda çekin yoksa kredi alabilirsin dersen esnaf o krediye ulaşabilir mi? Mümkün mü? Yani bu normal zamanlarda uygulanan bir sistem olabilir, anlıyorum. Ama biz bir salgın döneminden geçiyoruz, bir pandemi yaşıyoruz. E siz şayet bu durumda hala daha normal şartlardaki faizlerle veya kredi koşullarıyla reel sektörün karşısına çıkarsanız insanlar işte sokaklara dökülür haklı olarak.
Bir de efendim dün Bakanlar Kurulu'nda çıkan kararları eminim ki görmüşsünüzdür. Orada özellikle alınan bir karar çok, çok dikkat çekiyor. Elektrik faturalarının taksitlendirilmesiyle ilgili. Ee, tabii ki esnafımız biliyorsunuz bu dönem dükkanları kapalıydı ve ödemeleri vardı. Ödemelerini de yapamadılar ki hem esnafın hem de vatandaşların aslında bu dönem yaşadığı en büyük sıkıntılar faturalarda ve kiralarda. Ee, kirasını ödeyemeyenler de hala daha çok fazla ve aynı şekilde elektrik faturalarını ödeyemeyenler de öyle. Ee, alınan bu karar sizce esnafı ve halkı rahatlatır mı?
Yani öldürmez ama can çekiştirir. Şimdi e, bu pandemi döneminde bütün hayat durduruldu devlet tarafından. Haklı. Çünkü insan sağlığı çok daha önemli idi ve o dönemde bütün iş yerleri kapatıldı. Ee, sadece sırtını devlete dayamış olan memurlar veya devletten bir şekilde e, maaş alan e, kişiler bu dönemde rahattılar. Çünkü şu veya bu şekilde kesintili de olsa e, bir gelirleri, bir akarları vardı. Ama işini kaybeden, az önce söyledim, on binlerce insan var dışarıda. Köylü var, vatandaşlar var. Bunların herhangi bir geliri yoktu. Geliri olmadıkları için, e, olmadığı için zaten herhangi bir mükellefiyetini yerine getiremedikleri gibi e, elektrik faturalarını da ödeyemediler. Şimdi elektrik faturalarını iki ay ödemeseniz de kesmeyeceğiz dediler. Ama faiz çalışıyor Bahar. E, elektrik kurumunun yüksek e, orandaki faiziyle o borç silinmiş falan değil. Temmuz ayına kadar herhangi bir kesinti olmayacaktı. bir Temmuz itibariyle yavaş yavaş kesintiler başladı. İnsanlarda para yok. İnsanlar hala daha maaş almış değiller. Devlet memurlarından bahsetmiyorum. Dışarıdaki on binlerce işsizden, emekçiden bahsediyorum. O insanlar zaten e, bin beş yüz lirayı dahi alamadılar devletten. Ortalama bugün her evin elektrik faturası küçük evlerin beş yüz, ortalama evlerin bin, biraz daha lüks evlerin bin beş yüz iki bin lira civarında elektrik faturalar geliyor. İş yerlerinden bahsetmiyorum. Onlar çok daha yüksek.
Şimdi böyle bir durumda devlet diyor ki ben sizin kredi, elektrik faturalarınızı taksitlendireceğim. Yani ne? Şu anda diyelim ki sizin Mart on beşten itibaren e, elektrik kurumuna dört bin lira, beş bin lira borcunuz varsa git de ki ben ayda şu kadar ödeyebilirim. Faizini ödemek kaydıyla borcunu yayıyorsun, ileriki döneme yayıyorsun. Peki bu kurtuluş mu? Kesin çözüm mü? Hayır. Ne zamana kadar insanların evine, cebine para girmeye başlayacak? Yani desen ki ben Kasım ayında bu pandemi ve ekonomik krizi bitireceğim ve Kasım ayında hayat normale dönecek ve insanlar normal maaşlarını alacaklar desen anlarım. Öyle bir umut yok. Mesela turizm sektöründe çalışan on binlerce insan veya oradan e, para kazanan on binlerce insan iki bin yirmi birinin Mart ayına kadar herhangi bir şekilde bir yerden gelir elde edemeyecekler. Bu gelirleri elde edemeyecekleri için de aylarca elektriksiz mi kalacaklar? Veya elektrik kurumuna taahhütte bulundular. Ben sana ayda beş yüz lira ya da bin lira ödemeye e, ödeyeceğim. Buna göre taksitlendir dediler. Ama ödeyemediler. Ne olacak? Şalter inecek. Elektrikleri kesilecek. Onun için bunlar çözüm değil. Devletin çok daha kalıcı çözüm üretmesi gerekiyor burada. Yani öncelikle bu işsiz insanlara ciddi bir gelir sağlayabilecek varlık e, vergisini bir an evvel gündeme getirmeleri lazım. Bir fon oluşturmaları lazım. O fona gelir elde etmeleri lazım. Bunu en başında söylemiştim ben Yeniden Doğuş Partisi olarak. Sizin bir fonunuz olması lazım. Pandemi fonu mu derseniz, e, kriz fonu mu derseniz, ne derseniz deyin. Şu anda önce ülkenin bir fotoğrafını çekeceksiniz. Benim hangi yaş grubunda e, işsiz insanım var? Bu insanlar evli mi bekar mı diye onların fotoğrafını çekip bileceksiniz ve ben o insanların geçimini nasıl sağlayabilirim veya en azından katkı koyabilirim. Bunun için benim ayda ne kadar paraya ihtiyacım var? Onu bileceksiniz ve ondan sonra o parayı temin için çeşitli atraksiyonlar düşüneceksiniz. Bunların çareleri var elbette. Ben bunları söyledim. Yani mesela e, dedim ki bu varlık fonuna ya da kriz e, fonuna e, para bulabilmek için gerekirse şu anda beş yıldızlı lüks otelleri sahiplerine satın kardeşim. Adam yüz milyon dolarlık otelin arazinin üzerine otel kurmuş.
Ondan sonra devlete ayda üç yüz lira, dört yüz lira para veriyor. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi? kırk dokuz yıllığını da kirasında kırk dokuz yıl bitecek, bir, bir kırk dokuz yıl daha onun kirasında olacak. İş değil bu. Yani sen yüz milyon dolarlık zenginliğe sahip ya da pahaya sahip herhangi bir evini ayda dört yüz beş yüz lira kirayla birisine verebilir misin? Verir misin? Bu mantıklı bir şey mi? E satın gitsin öyleyse. Geri de alamıyorsun. Ve oradan elde edeceğin parayla insanlara katkıda bulun. Geçimlerine katkıda bulun. Buna benzer daha bir sürü örnekler bulunabilir. Yeter ki niyet olsun.
Efendim tabii bir de az önce dediğiniz gibi işsiz ordusu dediniz ülkemizdeki. E, geçtiğimiz günlerde de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı da ülkeden ayrılan kişi sayısını seksen dokuz bin olarak seksen dokuz bin kişi adadan ayrıldı diye, e, bir açıklaması var. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani e, fırsat bulsalar daha önümüzdeki günlerde daha da çok kişi ayrılacak ve biz bize kalacağız. Şimdi birileri rahata e, erişmiş, sırtını devlete dayamış, bankalardaki hesaplarında kabarık miktarlar olan kişiler bundan asla muzdarip değiller. Bilakis yabancıların hepsi gitsin, Kıbrıs sessiz sakin, eskiden olduğu gibi e, biz bize kalalım. İnsanlar sokaklarda rahat yürüyebilsinler, öyle söylüyorlar. Çünkü artık yürüyemiyoruz. E, kimliğini bilmediğimiz binlerce insan, on binlerce insan sokaklarda suç işleniyor falan filan. Hepsi gitsin. Niye hepsi gitsin? Çünkü onların rahatı bozulmasın. Dünyanın her yerinde suç vardır. Bunu bilelim. Şimdi bu insanların bu sokaktaki ya da dışarıdan gelen çalışan insanlarla herhangi bir e, ilintileri yok. Dediğim gibi bunlar sırtlarını devlete vermişler. Evlerine ayda on bin lira, on beş bin lira para giriyor. Ama bir bakkal böyle düşünemez, bir market böyle düşünemez, bir e, elbise satan bir yer, konfeksiyon böyle düşünemez, bir kafe böyle düşünemez, bir üniversite böyle düşünemez. Ne kadar çok nüfus olursa, ne kadar çok tüketici olursa onlar o kadar çok iş yaparlar. O kadar ne kadar çok iş yaparlarsa devlet o kadar çok vergi alır. Ve devlet döner o topladığı vergilerle az önce gelmesinler diyen insanların maaşını öder. Zannediyorlar ki bu arkadaşlar devlete bir yerden gökten böyle bir oluk oluk para geliyor. Ne yaparsa yapsın devlet bu oluk oluk akan paradan benim maaşımı ödeyecek. Onun için bu insanlar gelmesin. Hiç düşünmüyorlar. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devlet ayda beş yüz beş yüz elli milyon lira bir geliri varsa bu geliri nereden elde ediyor? Çeşitli yerlerden topladıkları vergilerle. Peki insanlar o vergileri nasıl ödüyor? Çalışıyorlar, para kazanıyorlar, satıyorlar, hizmet üretiyorlar.
Para kazanıyorlar. O kazandığı paranın da devlete vergisini veriyorlar. Devlet de alıyor o vergiyi, senin memurunu ödüyor. Emeklini ödüyor. O zaman bu yabancı düşmandan bir an evvel vazgeçin kardeşim. Yani seksen küsür bin kişi gitti. Yollar açılınca buraya sıkışmış kalmış olan mesela üçüncü ülke vatandaşları var. Onlar da gidecekler. Şu anda gidemiyorlar. Belki bu rakam yüz bini, yüz yirmi bini bulacak. Bir anda piyasadan yüz, yüz yirmi bin kişinin çekilmesi ne demek? Ekonominin iyice çökmesi demek. Onun için e, bir zamanlar böyle sosyal medyadan yabancı düşmanlığı yapan e, kişilerin artık bundan bir ders alması lazım. Yabancılar giderse senin sokaklarını süpürecek kimse kalmaz. Çünkü belediyeler yerli vatandaş çalıştırmıyorlar. Sokakları süpürmek için bakıyorsunuz esmer vatandaşlar yolları süpürüyor. Ee, senin evindeki e, bir takım tamiratları yapan kimse olmayacak e, bir müddet sonra. O ara elemanı, çünkü bizim insanımız ara eleman yetiştirmiyor eğitim sistemimiz. E, bunlar yavaş yavaş gidiyor. Olanlar da zaten güneyde çalışıyorlar. E, birkaç ay sonra bu tuzu kuru vatandaşlarımız e, geçmişte söyledikleri sözlerden, yaptıkları davranışlardan dolayı büyük pişmanlık çekecekler. Şöyle düşün Bahar, yüz bin öğrencinin olduğu dönemde ev kiraları sterlin bazındaydı. Yapmayın, etmeyin, bu öğrencileri küstürmeyin diyorduk. Bana ne canım işte iki yüz elliyi de üç yüz, üstelik de bir yıl peşin, altı ayda e, depozito, bilmem ne kadar komisyon. Çünkü öğrenci vardı. Şimdi o öğrencilerin hepsi gitti. Binlerce odalık yurtlar şu anda kapalı. Bu yurtları yapmak için bankalardan kredi alan insanlar var. Evlerini öğrencilere kiralayan, sterlin bazında kiralayan insanlar var. Hepsinin evleri boş şu anda. Eylül ayında öğrenci gelmeyecek. Ve o kirayla, sterlinle mal kiralayan kişilerin gelirlerinde de büyük düşüş olacak. Şimdi bin beş yüz iki bin liraya müşteri bulamıyorlar. üç yüz elli dört yüz lira bir yıl peşin altı ay e, depozito diyen kişiler gel kardeşim bin beş yüz lira e, depozit falan da istemiyorum demeye başladılar. Onun için öğrencilerin kadrini bilelim, yabancıların kadrini bilelim, turistlerin kadrini bilelim. Biz hizmet üreterek para kazanan bir toplumuz. Hizmet verebilmemiz için mutlak surette dışarıdan insanın burada olması lazım.
E, efendim tabii bir de e, geçtiğimiz günlerde e, başka bir konuya geleceğim şimdi. E, iki önemli yasa. E, biri tüketici kredileri yasası, diğeri de bilişim yasası e, geçti. E, ancak e, mecliste e, gördük ki çok e, sert eleştirileriniz oldu bu iki yasayla da ilgili. E, neden bu iki yasayı bu kadar eleştirdiniz? E, önce tüketici kredileri yasasından başlayabiliriz.
Şimdi tüketici krediler yasası tam bir aldatmaca. Niye aldatmaca diyorum? Çünkü bizim parlamento faiz yasasını geçirmeden bu tip e, yasalarla vatandaşın gazını almaya çalışıyor. Yani bankalar ciddi şekilde tefecilik yapıyorlar. Dün ünlü bir marketin sahibiyle konuştum. Meşhur bir bankanın nasıl tefecilik yaptığını ve insanların malına nasıl çöktüğünü o kadar güzel rakamlarla anlattı ki. Sistem buna müsait. Çünkü siz hala daha bir faiz yasası geçirmediniz. Faiz yasası geçirmediğiniz zaman tefeci bankalar yasal kılıfına uydurarak tefecilik yapmak suretiyle kredi kullanan kişilerin, işverenlerin, iş sahiplerinin canını yakıyor. Elini veren kolunu kurtaramıyor. seksen yediden beri hala daha bir faiz yasası geçiremedik. Bahar, o faiz yasasını geçirmediğiniz sürece siz istediğiniz kadar tüketicilerle ilgili yasalar geçirmeye çalışın, bu tutmaz. Şimdi burada söyledikleri tefeciliğe son veriyoruz. Ya yapmayın etmeyin. Yani iki seçenek soruyorlar bu yasada e, kredi kullanmak isteyen kişiye. Bir, sabit faizli kredi. İki, değişken faizli kredi. Vatandaş hangisine müracaat edecekse onu kullanacak. Şimdi ben de diyorum ki kardeşim, siz bu seçeneği sunduğunuz zaman hangi ahmak banka vatandaşına sabit faizli kredi kullandırır? Sen gittin bankaya, X bankaya, dedin ki ben, benim yüz bin liraya ihtiyacım var. İyi, güzel. Sana diyecek ki değişken faizli kredi mi istersin, sabit faizli mi kredi mi istersin? Sen dersin ki elbette, elbette ki sabit faizli, kusura bakma bizim e, öyle bir şeyimiz yok. Vermiyorum. Ver diyemezsin ki. E o zaman ne oldu? Ne anlamı kaldı bu yasanın?
Yani mecbur tutmuyorsunuz ki. İki seçenek veriyorsun bankaya, bu ikisinden birini kullandır. O zaman bankada der ki ben bütün müşterilerime değişken faizli kredi kullandıracağım kardeşim ya da dövizde kredi kullandıracağım. Hangi banka kalkar da sabit faizli kredi kullandırır? Alakası yok. Onun için boş bir şey o. Ee, bunu dedik ki bunu düzeltin. Bu şekilde yasanın geçmesi mümkün değil. Bir, bu yani iki e, sistem, iki e, teklif sunuyorlar, alternatif sunuyorlar kredi kullanmak isteyen kişiye. Bu yanlış. İkincisi de bankalar açısından konuya bakıyorum. Bankalar şimdi on yıl vadeli en az kredi kullandırıyor konut için. Dedik hiç olmazsa şu konut kredilerini bundan ayırın. Çünkü hiçbir banka T L gibi değişken durumu olan, sürekli değer kaybeden bir parayla kalkıp da on yıl vadeyle kredi kullandırmaz. Bu sefer ev satışları düşecek. Yani kredi kullandırma, kullanmazsa o zaman bankalar ellerindeki parayı satamayacaklar. Hem banka zarar edecek hem de e, konut üreten müteahhitler zarar edecek. Oysa inşaat sektörü ciddi şekilde ekonomiye e, katkıda bulunan lokomotif bir sektör. Siz bu sektörü de öldürüyorsunuz dedim. Bilişim suçlarına gelince uzun süredir benim mecliste gündeme getirdiğim bir yasaydı. Gereken desteği verdik. Katkıyı da koyduk. Bir iki tane küçük istisnası dışında olması gereken bir yasa idi bu. Eleştirim de şuydu ona. Şimdi günümüzde sosyal medya dediğimiz olay üç beş dakika içerisinde on binlerce kişiye herhangi bir asparagas haberin, bir iftiranın, bir dedikodunun çok rahat yayılabileceği bir ortam. Bu arkadaşlar, bunu hazırlayan arkadaşlar diyorlar ki muzdarip olan, şikayetçi olan kişi mahkemeye gitsin yirmi dört saat içerisinde karar alsın. Ben de diyorum ki arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz? Burada dakikalar bile önemli. Yani benim hakkımda ya da senin hakkında iğrenç bir iftira olabilir, bir görüntü olabilir, kişisel verilerle alakalı bir durum olabilir. Bu üç beş dakika içerisinde bir anda on binlerce kişiye ulaşacak. Sizin saniyeler içerisinde erişimi engellemeniz lazım. Mahkemelerle niye sürünüyorsunuz? Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde bunun örneği var. Gidersin polise, şikayet edersin. Polis hemen savcıya danışır, fikir alır ve B T H K'ya talimat verir.
B T H K anında erişimi durdurur. Ondan sonra sen gidersin yirmi dört saat içerisinde mahkemeden kararı alırsın ve bu ara emridir. O erişimi durdurursun. Veya mahkeme der ki hayır, burada haber alma fikir hürriyeti var, haber alma özgürlüğü var, bunu durdurmuyorum der. Ama o mekanizma, o ara mekanizma çok çok önemli. Bunu bir türlü bu yasaya koyduramadık. Onun açıdan eksik, eleştirdim. Buna rağmen destek verdim. Ama dedik ki Yeniden Doğuş Partisi iktidarında mutlaka bu yasaya bir çeki düzen vermemiz gerekiyor.
Evet, olması gereken bir yasaydı zaten ülkemizde.
Evet.
E, tabii gene sosyal medya demişken e, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sayın Talat'la Sayın Akıncı arasında e, bir polemik yaşandı sosyal medya üzerinden ve e, geçtiğimiz günde e, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı e, şöyle bir ibare kullandı. Küfürleri değil fikirleri yarıştıralım şeklinde. E, bu konudaki yorumunuzu da alabilir miyiz?
Sayın Akıncı e, ciddi bir troll grubuyla çalışıyor. Bu troll grubu e, yüzlerce fake hesap açmış durumda. Akıncı'yı destekleyen herhangi bir kişinin hesabına girin ve bakın, hemen anlarsınız troll mü değil mi? Yeni açılmış hesaplar var. Ee, herhangi bir şahıs Sayın Akıncı'ya yönelik bir eleştiride bulunduğu anda bir bakıyorsun bu fake hesaplardan o kişiye karşı korkunç bir hakaret, iftira vesaire gibi kampanya yapılıyor. Giriyorsunuz hesaba bakıyorsunuz, fake belli. Ciddi şekilde çalışıyorlar bunu. Dünyanın birçok ülkesinde diktatörler bunu bu şekilde organize ediyor. Sayın Akıncı da maalesef bu trolleri parayla mı tutuyor bilmiyorum. Ama e, geçen gün bir akademisyen arkadaşımız veya Sayın Talat, onların da başına geldi. Kim Akıncı sosyal medyadan eleştiriyorsa lütfen altındaki yorumlara bir girin ve tıklayın. Orada çok rahat görüyorsunuz bunların troll olduğunu. Peki Sayın Akıncı, yani seni destekleyen bu troller bu kadar hakaret ve küfür yağdırıyorlar ve siz buna seyirci kalıyorsunuz. Ondan sonra dönüp de vatandaşa fikirleri yarıştıran küfürleri değil de demeniz abesle iştigal değil mi? Yani Sayın Talat çok güzel bir örnek verdi. Çünkü Sayın Akıncı çıktı dedi ki Sayın e, Talat'a en güzel cevabı e, vatandaş verdi. Girin o haberlerin altındaki yorumları okuyun. E, girip yorumları okuyorsun, fake hesaplardan Talat'a yüzlerce küfür. Ha, demek ki bunları sen yaptırıyorsun.
Yani iş mi bu fake ve troll hesapları çalıştırmak? Ben de yapabilirim şu anda. Sistem de buna müsait. elli tane arkadaşı organize ederim. Hepsinin onar tane hesabı olur. Sayın Akıncı herhangi bir yerde bir konuşma yaptığında bir anda beş yüz tane ona yorum gider. Bu beş yüz tanenin bilmem kaç tanesi hakaret, küfür vesaire. Sayın Cumhurbaşkanı'na bunu yakıştırmıyorum. Belki kendisi bilmeden bunu yapıyor. Ama baktığında hepsi Sayın Akıncı'yı savunan kişiler. Onun için Sayın Akıncı'nın öncelikle aynaya bakması çok yerinde olur diye düşünüyorum. Ee, Sayın Akıncı elbette ki e, nazik bir kişiliğe sahip, bu hakaretleri e, eminim ki onaylamıyordur. Ama kendi adına çalışan e, bir grup var. Belli ki bu grup e, bu tip e, küfür ve hakaretleri adeta meslek haline getirmişler.
Çok teşekkür ediyorum efendim sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarının bugünkü konuğu Sayın Erhan Arıklı'ydı. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşçakalın.